Türkiye Ziraat Odaları Birliği Başkanımıza söyledim. Şemsi Bey'e dedim ki bak bunu bu şekilde işlemeyin.
Hı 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 hı.
Çiftçimiz hakikaten burada mağdur oluyor. Çünkü bizzat yaşayan biziz yani görüyoruz.
Evet. Kesinlikle.
Yani mesela eğer devlet bir destek verecekse faiz desteği, bu seneki faiz desteğini karşılasın.
Hı hı. Evet.
Yani biz de işte belli bir oranda katkı verelim.
Destek verelim. Evet.
Kapatsın, yeniden bizden kredi kullansın.
Hı hı.
Çünkü sene yoksa büyük sıkıntılarla karşılaşıyor.
Mutlaka.
Özetle yani fazla şeye beklemesinler çiftçimiz, ille de erteleme vesaire beklemesinler.
Hı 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 hı. Evet.
Bize tarım kredi kooperatiflerine başvursunlar.
Hı hı.
Biz onlara kolaylık sağlayalım. Borcunu bir şekilde kapatalım hep birlikte el birliğiyle ve yeniden kredi kullandıralım onlara.
Evet. Evet. Bu noktadan devam edeceğiz. Değerli izleyiciler, kısa bir aranın ardından programımız devam edecek.
Devam ediyor. Bir kez daha hatırlatalım. Türkiye Tarım Kredi Kooperatifleri Merkez Birliği Genel Müdürü Sayın Abdullah Kutlu program konuğumuz. Sayın Kutlu, araya gitmeden önce e, kritik bir konuyu konuştuk aslında. Borç ertelemesi ya da faiz affı, aslında ona da çok kısa değinelim istiyorum. Fakat bu noktada çok temel bir gösterge var karşımızda. İklim koşulları artık e, iklim değişikliğine bağlı olarak tarımda her zaman etkiliydi. Olumsuz etkileri her zaman olabiliyordu fakat son yıllarda bu daha da arttı. E, tarımı iklime rağmen yapmamak gerekiyor. Bu koşulları dikkate almak gerekiyor ve burada da karşımıza çıkan, biz de programlarımızda altını sıklıkla çiziyoruz. Aslında tarım sigortası yaptırıyor olmak gerekir. E, sel felaketi yaşandığında da, don da yaşandığında. Kuraklıkla ilgili yalnız orada henüz e, sıkıntılı bir tablo var. Kuraklık henüz buna dahil değil. Belki o dahil edilebilir bu süreç içerisinde. Yine sigorta ile ilgili program yaptığımızda da biz bunu mesaj olarak vermiştik. Dünyanın gerçeği, yaşanan bir tablo var. Borç ertelenmesini beklemek yerine tarım sigortası yaptırmak daha doğru bir yaklaşım olur diye düşünüyorum çiftçimiz açısından.
Evet.
Neler söylersiniz?
Yine teşekkür ediyorum. Çok can alıcı bir nokta burada.
Rica ederim.
Ee, şimdi bir kere çiftçimizin kafasından bu af konusunu çık- çıkması lazım.
Hı hı. Hı hı.
En son iki bin üç yılında dört bin sekiz yüz yetmiş altı sayılı çiftçi borçlarının yapılandırılması kanunu çıktı.
Hı hı.
Yani orada bir, bir milattı.
Evet.
Eski borçlar, o yüksek faizlerin altında ezilmiş olan çiftçimizle bir rahatlık sağlayalım.
Hı hı.
Onların faizlerini silelim, yeni, borçlarını yeniden yapılandıralım, yapılandıralım e, mantığıyla o kanun çıktı.
Hı hı.
Biz de yapılandırdık. Ziraat Bankası da yapılandırdı.
Evet.
Dolayısıyla onlar kapandı. Şimdi artık o iki bin üç, bakın iki bin on iki bir af konusu artık kesinlikle söz konusu değil.
Hı hı. Değil.
Çiftçimiz böyle bir beklentiye girmemeli.
Evet.
Bu erteleme konusu, evet, onu yani kesinlikle artık af yok.
Bunun altını net çizmek lazım. Evet. Evet.
Kimin borcunu kimden af, yani affediyorsunuz?
Hı hı. Hı hı. Hı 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 hı.
Hani e, gerçekten bu af bir adaletsizlik.
Hı hı.
Ödeyenlerin suçu ne deniyor.
Evet, evet.
Onun için bu affı bir kere etmiyorsunuz.
Ödeyene geri iade etmediğimize göre yani.
Yani geliyor vatandaş bir yerden borçlanıyor, borcunu ödüyor.
Değil mi? Ödüyor. Ödemeyeni affediyorsunuz.
Ödemeyeni ödüllendiriyorsunuz. Böyle bir şey yok. Onun için bu affa kesinlikle karşıyız.
Hı hı.
Af diye bir şey yok. Olmayacak da yani bu böyle bilinsin. Diğer erteleme konusunda biraz önce konuştuk.
Hı hı.
Sigorta konusunda zaten yani bakanlığımız de, e, hükümetinin çıkarmış olduğu bu TARSİM, Tarım Sigortaları Kanunu zaten buna yönelik.
Hı hı. Evet.
Artık e, çiftçimiz ürününü işte e, sigorta yapsın.
Hı hı. Evet, evet.
Bir daha böyle bir beklentiye girmesin. Bunun için de biliyorsunuz primin yüzde ellisini devlet karşılıyor.
Tabii. Bazı paketlerde yüzde altmışa kadar çıkıyor bu.
Çıkıyor. Evet.
Ama yüzde elli net.
Dolayısıyla